Murathan Pro'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Afyon Kalesi'ne çıkacağız. Evet, şuradan gördüğünüz gibi buradan gideceğiz. Bakalım hayırlısı ne olacak. Şurada benim ilgimi çok çeken bir şey var. Gördüğünüz gibi renkli evler var arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor bu renkli evler. Evet, o zaman arkadaşlar videomuza geçelim. Daha da artık kalede görüşürüz. Evet arkadaşlar, Afyon Kalesi'ndeyiz. Çıkmamız çok uzun sürdü. Belki şimdi inişimizi de çekeriz. Evet, çok güzel bir manzara var. Şu an gördüğünüz gibi böyle Afyon'dayız arkadaşlar. Şöyle bu da şunları fark ettik ki her yerde bazen böyle delik delik yerler var. Diyelim şu çok derin. Niçin bunlar? Yağmur yağdığı zaman buralar su doluyor. Buralar su doluyor ama biraz pis gözüküyor arkadaşlar. Burası su oluyor, buralar su içiyor. Yıkanıyor. Öyle bir şey arkadaşlar. Evet, gelelim. Şöyle çok güzel bir manzara var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Afyon'dayız. Evet, gelelim. Evet, karşımızda da şanlı bayrağımız duruyor. Şu an gördüğünüz gibi çok güzel dalgalanıyor arkadaşlar. Evet, burası işte Afyon. Yanlarında Gazlı Göl falan var arkadaşlar. Çok güzel yer. Evet. Biraz daha gezelim arkadaşlar. Şimdi bir iniş yapacağız arkadaşlar. Gezdik. Şimdi iniş yapacağız arkadaşlar. Ve çok güzel. Ama biraz yüksek arkadaşlar. Buradan düştüğünden ölürsünüz arkadaşlar. Çok dik. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle gözüküyor. Biraz daha bakın. Güzel gözüküyor. Gelmenizi tavsiye ederim. Evet, biraz yordu beni. Ama yine de güzel arkadaşlar. Yoruldum ama değdi arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şu an inişteyiz. Böyle gelin arkadaşlar. Dikkat etmeliyiz bastığımız şeylerden arkadaşlar. Şöyle gelin. Evet, inişteyiz şimdi arkadaşlar. Gelelim yavaş yavaş. Evet, çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Manzara güzel ama biraz yüksek. Şöyle gözüküyor. Etraf. Bu böyle. Kaleye gideceğiz. Mesafe ve bu mesafe uzundur ama yine daha kısa olabilir. Şöyle şurası bozuk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dikkat etmeliyiz bastığımız yerlere. Evet arkadaşlar, hareketimiz çok kötü şeyler olabiliyor arkadaşlar. Nereye basayım? Biraz daha devam edelim arkadaşlar. Sonra yine görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok arkadaşlar. Çok etmeliyiz. Çok tehlikeli bir yerden geçiyor. Evet. Devam ediyor. Çok tehlikeli. Hatta şöyle girelim. Evet. Şimdi biraz daha ineceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ne kadar yukarıdayız. Evet. Bayağı bir yukarıdayız arkadaşlar. Çok da tehlikeli. O yüzden dikkatli gitmeliyiz. Böyle. Afyon böyle. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like sayısı gelsin. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet. Bu dediğim gibi like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Daha ineceğiz. Oyun gelin. Evet. Şimdi arkadaşlar yine inişe geldik. Evet. Tehlikeli. Arkadaşlar çok kritik. O yüzden dikkat etmeliyiz. Dedim. Dikkat etmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Evet. İnmeye başlıyoruz. Çok dik. Arkadaşlar dikkat etmeliyiz. Şöyle gelin.
Tırmanmaya çalışıyoruz. Yoruldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu Bizanslılar Kalesi'ydi. Şöyle. Güzel gözüküyor. Öncelikle arkadaşlar ben az önce bu kaleye doğru gelirken arkadaşlar evleri gördüm, tarihi evler. Hepsi renkli renkliydi. Belki görüyorsunuzdur şu an aşağıda. Hep renkli renkli tarihi evler vardı. Ben onları çok beğendim. Mavi, kırmızı, beyaz, yeşil. Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir manzara. Evet arkadaşlar, burada da delikler var. Bunlar herhalde gözetleme deliği. Evet arkadaşlar, bunlar gözetleme deliği. Mesela ta aşağıdan bir düşman ordusu gelirken buradan okları artık atıyorlar ya da önceden görüp müdahale edebiliyorlar arkadaşlar. Evet, şurada benim ilgimi çeken bir şey var. Şurada ağaç ama pet şişeden marka şeyini çıkartıp böyle papyon gibi yapıp böyle asmışlar arkadaşlar. Değişik, bazıları da maskelerini asmışlar. Şöyle gördüğünüz gibi her yerde bunlar var. Şurada bir kağıt yazıyor. Bakayım ne yazıyor arkadaşlar. Bundan sonraki bütün engellebilir yokuşları beraber çıkacağız. He. <laughs> Ayın 11'inde asmış. Fatma Bayram. <laughs> Saçma sapan bir şey asmışlar. Evet, devam edelim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar artık neredeyse indik. Çok az kaldı. Buyurun gelin.
Yaklaştık. Geldik. Piknik alanı gibi yerler var. Evet, biraz daha inelim sonra devam edelim. Arkadaşlar son olarak da kale çeşmemizden suyumuzu içip artık videomuzun sonuna gelelim.
Oğlum buz gibi lan.
Oh, çok serin arkadaşlar. Evet, çok güzel. Neyse arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geldim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.